Herkese merhaba. Düzlemde eğrisel hareket konusuna devam ediyoruz. Kartezyen koordinatları anlatıyorduk. Şimdi de özel bir hareket olan eğik atıştan bahsedeceğiz. Bazı hareketler özel harekettir. Eğik atış da bunlardan birisidir. Mesela çembersel hareket de özel bir harekettir. Eğik atış herhangi bir noktadan V sıfır hızı ile yatayla theta sıfır açısı yapan bir V sıfır hızı ile maddesel noktanın harekete başladığı ve sadece yer çekiminin etkisiyle hareket ettiği harekettir. Bu harekette sadece yer çekiminin etkisini göz önüne alıyoruz. Havanın direncini veya diğer etkileri göz önüne almıyoruz. Dolayısıyla bu hareket sabit ivmeli bir harekettir. İvmesi yerçekimi katsayısına eşittir. Yerçekimi katsayısını G ile gösteriyoruz biliyorsunuz. G eşittir dokuz nokta seksen bir metre bölü saniye kare değerindedir. Bu maddesel noktanın ivmesi başlangıçtan itibaren her yerde, her anda A sıfıra eşittir. Yani T eşittir sıfır anında A sıfır neyse, T eşittir sıfır anında ivme neyse, hangi anda göz önüne alırsak alalım, herhangi bir anda A, B, C konumu fark etmez. Her yerde aynıdır. İvme vektörünün hem yönü hem de büyüklüğü sabittir. Yani daima düşey ve aşağıya doğrudur. Evet, eğik atışı incelerken kartezyen koordinatları kullanmak avantajlı olmaktadır. Diğer koordinat sistemlerinden daha avantajlıdır. Eğik atışı incelemeye en uygun koordinat sistemi kartezyen koordinatlardır. Ondan dolayı biz de kartezyen koordinatlarda inceleyeceğiz. Şimdi biz eğik atışı incelerken ne yapıyoruz? Genellikle yatay doğrultuyu x ekseniyle çakıştırıyoruz. Düşey doğrultuyu da y ekseniyle çakıştırıyoruz. Atış yapılan yeri de orijinle çakıştırıyoruz. Orijin olarak seçiyoruz. Dolayısıyla o noktanın, atış yapılan yerin koordinatları sıfır virgül sıfır oluyor. T eşittir sıfır anında orijinden harekete başladığını düşünüyoruz. Ama bazı problemlerde atış yapılan yeri orijinle çakıştırmayabiliriz. Nasıl işimize gelirse o şekilde davranacağız. Evet, kartezyen koordinatlarda biliyorsunuz eğrisel hareketi incelerken eğrisel hareketi iki tane doğrusal harekete ayrıştırıyorduk. İki tane doğrusal hareketin birleşiminden bir eğrisel hareket elde ediyorduk. Burada da öyle yapacağız.
Burada bir tane x ekseni üzerinde hareket eden noktamız var. Bir de y ekseni üzerinde hareket eden noktamız var. Bu iki noktanın hareketlerini ayrı ayrı inceleyeceğiz ve düzlemde eğrisel hareket yapan maddesel noktanın hareketini incelemiş olacağız. X eksenini yatay seçtiğimiz için x ekseni üzerindeki hareket eden noktanın ivmesi sıfır olur. Hiçbir zaman ivmesi olmaz. Dolayısıyla o nokta düzgün doğrusal hareket yapar. Y ekseni üzerinde hareket eden noktanın da ivmesi sabittir. Her an aynı değerdedir. O da sabit ivmeli doğrusal hareket yapar. Evet, atış yapıldığı anda hızın x ekseni ile yaptığı açıya theta sıfır diyoruz. Çünkü atış yapıldığı anda t'yi sıfır seçeriz genellikle. Ona da açıya da theta sıfır diyoruz. Bu açı değişkendir. Maddesel nokta harekete başladıktan sonra hareket ederken herhangi bir t anında x ekseni ile yaptığı açı değişir ve gittikçe küçülür. Tepe noktasına kadar küçülür. Tepe noktasında sıfır olur. Tepe noktasında y koordinatı maksimumdur. Buradan geriye aşağıya doğru inmeye başlar. C noktasında da teta açısı büyümeye başlar. Saat ibreleri yönünde büyümeye başlar. Saat ibrelerine ters yönde ölçtüğümüz açılar pozitiftir. Saat ibreleri yönünde ölçtüğümüz açılar da negatiftir. Biliyorsunuz biz bir hareketi incelerken iki konum aralığını veya zaman aralığını göz önüne alıyorduk. Burada da öyle yapacağız. Hareketin göz önüne alınan kısmının başlangıcını birinci konum, daha sonraki herhangi bir anı da ikinci konum olarak göz önüne alacağız. Şimdi atış yapılan anı konum bir olarak belirleyelim. Orijinle çakıştırdık. O noktası. İkinci konumda herhangi bir konum. A noktası. Ona da A noktası diyelim. Şimdi bu konumlarda zaman nedir, konum nedir, skaler konum, S nedir, V nedir, A nedir, hız nedir, ivme nedir? Bu değerleri bulmaya çalışalım. Önce x ekseni üzerinde hareket eden noktanın değerlerini inceleyelim, değerlerini görelim. Bu nokta düzgün doğrusal hareket yapıyor dedik.
Harekete başladığı anı t eşittir sıfır anı olarak seçiyoruz. Orijinle çakıştırdığımız için harekete başladığı anı, noktayı, konumu x eşittir x sıfır, o da eşittir sıfır. Aradan t kadar zaman geçince herhangi bir x konumunda. Burada doğrusal hareket inceliyoruz. Yörüngeyi x ekseniyle çakıştırırsak s yerine x, v yerine vx, a yerine de ax yazıyorduk, yazabiliriz. Burada da öyle yapacağız. Şimdi geçelim hız ve ivmeye. Başlangıçta vx, vx sıfıra eşit, A konumunda da vx sıfıra eşit. Dolayısıyla sabit. İvme sıfır olduğu için her an aynı değerde. Başlangıçta vx sıfır, v sıfırın iz düşümü v sıfır çarpı kosinüs teta sıfıra eşittir. Evet, burada durum budur. A konumunda da vx yine sabit, ivme de sabit, zaten sıfır, her an sıfır. Şimdi düzgün doğrusal hareket yapan bir maddesel noktanın konumunun zamana göre değişimini veren bağıntıyı biliyoruz. S eşittir S sıfır artı V sıfır T. Buraya uyarlayacak olursak S yerine X yazıyoruz. Dolayısıyla S sıfır yerine X sıfır yazarız. Eğer orijinle çakıştırdıysak başlangıç noktasını, o zaman x sıfır sıfır olur. S sıfır sıfır olur. V sıfır yerine de V X sıfır yazarız. Dolayısıyla x eşittir V X sıfır T bağıntısını elde ederiz. Bu bağıntı x'in zamana göre değişimini veren bağıntıdır. Şimdi de hızın bağıntısına bakalım. Hızın bağıntısı yok. Aslında var da zamana bağlı değil. V fonksiyon t zamandan bağımsız. Hız sabit. İvme olmadığı için hız her an aynı değerde. V X sabit, V sıfır da belli bir değer sabit, theta sıfır belli bir değer sabit. V ve theta değişken büyüklükler. Maddesel nokta hareket ettikçe hızı değişiyor. Hızının hem yönü hem şiddeti değişiyor. Yani V ve theta değişiyor. Ama V çarpı kosinüs theta sabit kalıyor. Şimdi y ekseni üzerindeki noktanın hareketine bakalım. O da y ekseni üzerinde doğrusal hareket yapıyor. Ya da şöyle diyebiliriz. Yörüngesini y ekseniyle çakıştırmışız. Bu hareketin ivmesi vardır ve sabittir. Dolayısıyla bu hareket sabit ivmeli doğrusal harekettir. Bu hareketin ivmesi başlangıçta eksi g'ye eşittir. Her an eksi g'ye eşittir. Hangi anda göz önüne alırsak alalım, eksi g'ye eşittir. Eğik atış hareketi yapan maddesel noktanın ivmesi g'ye eşittir. Y ekseni üzerine iz düşümü de eksi g'ye eşittir.
Evet, şimdi biz y ekseni üzerinde hareket eden noktanın hareketini incelemeye devam edelim. S yerine Y, V yerine V Y, A yerine de A Y yazacağız. Sabit ivmeli doğrusal harekete ait bağıntıları kullanacağız. Başlangıçta T'yi sıfır kabul edebiliriz. Genellikle de mümkünse bunu yaparız ve orijinle çakıştırırız. Dolayısıyla Y de sıfır olur. Y sıfır eşittir sıfır olur. Herhangi bir anda da T anında da konum Y. Y ekseni üzerinde herhangi bir konumdayız. Geçelim hız ve ivmeye. Başlangıçta hızımız V Y sıfır, o da V sıfır sinüs theta sıfıra eşit. Herhangi bir T anında A konumunda herhangi bir V Y değerinde. Başlangıçta ivmemiz eksi G'ye eşit. A konumunda ikinci konumda herhangi bir anda da yine eksi G'ye eşit çünkü sabit. Her an aynı değerde. Evet, şimdi bağıntıları göz önüne alalım. Sabit ivmeli doğrusal harekete ait bağıntıları göz önüne alalım. Buraya uyarlayalım. S eşittir S sıfır artı V sıfır T artı bir bölü iki A sıfır T kare bağıntısını daha önce elde etmiştik. Bu bağıntıyı buraya uyarlayalım. Ne yapıyoruz? S gördüğümüz yere Y, V gördüğümüz yere V Y, A gördüğümüz yere A Y yazıyoruz. Y sıfır sıfır olduğu için onu yazmıyorum. Y eşittir V Y sıfır T eksi bir bölü iki G T kare sonucunu elde ederiz. A Y sıfır eksi G'ye eşit. V sıfır yerine de V Y sıfır yazıyoruz ve bu denklemi elde ediyoruz. Geçelim hız bağıntısına. Sabit ivmeli doğrusal harekete ait hız zaman bağıntısı budur. V eşittir V sıfır artı A sıfır T. V gördüğümüz yere V Y, A gördüğümüz yere A Y yazacağız. Buradan V Y eşittir V Y sıfır eksi G T sonucunu elde ederiz. Bağıntısını elde ederiz. V Y sıfırın V sıfır sinüs theta sıfıra eşit olduğunu da tekrar hatırlatalım, vurgulayalım. Üçüncü bağıntıya geçelim. O da hızla konum arasındaki bağıntı. V kare eşittir V sıfır kare artı iki A sıfır parantez S eksi S sıfır. Burada yine S gördüğümüz yere Y, V gördüğümüz yere V Y, A gördüğümüz yere A Y yazıyoruz. A sıfır gördüğümüz yere A Y sıfır yazıyoruz. A Y sıfır da eksi G'ye eşit. V sıfır gördüğümüz yere V Y sıfır yazıyoruz. V gördüğümüz yere de V Y yazıyoruz. Ve sonuç olarak V Y kare eşittir V Y sıfır kare eksi iki G Y elde ediyoruz. Çünkü S sıfır yerine Y sıfır yazdığımız zaman Y sıfırı da sıfır seçtik. Bir şey gelmez.
Evet, bu bağıntıları kullanacağız. Eğik atış problemlerini çözerken kullanacağımız bağıntılar bunlardan ibaret. Biz başlangıç noktasını orijinle çakıştırdığımız için x sıfır ve y sıfır sıfır oldu. Fakat bu her zaman böyle olacak demek değildir. Eğer başlangıç noktasını atış yapılan noktayı orijinle çakıştırmazsak o zaman x sıfır ve y sıfır sıfırdan farklı olabilir. Buna dikkat etmeliyiz. Ben de ona göre bağıntıları biraz düzenledim. x sıfırın ve y sıfırın sıfır olmadığı duruma göre bağıntıları düzenledim, yeniden yazdım. Şimdi bu elde ettiğimiz bağıntıların x eksenli yatay ve sağa doğru pozitif, y eksenli düşey ve yukarıya doğru pozitif seçtiğimiz durumda geçerli olduğunu vurgulayalım, hatırlatalım, bu uyarıyı yapalım. Bu denklemler ancak ve ancak bu durumda geçerlidir. Mesela bir eğik düzlem üzerinde eğik atış yapılıyorsa, o zaman eğer x eksenini eğik düzlemle çakıştırırsak, y ekseni de ona dik olacak. Yani eksenleri yatay ve düşeyle çakıştırmazsak, o zaman bu bağıntılar geçerli değildir. Neden? Çünkü ivmenin x üzerine iz düşümü olur. A x sıfır olmaz. A y de eksi g'ye eşit olmaz. Her şey değişir. Dolayısıyla eğer eksenleri eğik düzleme paralel seçersek, x eksenini eğik düzlemle çakıştırırsak, o zaman bu bağıntılar geçerli olmaz. Evet, eğik düzlemde tepe noktasına kadar maddesel noktanın yavaşladığını görüyoruz. İlk hızı gittikçe azalıyor, azalıyor, azalıyor ve en sonunda minimum değerine ulaşıyor. Tepe noktasında hız minimum değerindedir ve yataydır. Dolayısıyla y bileşeni yoktur, sadece x bileşeni vardır. Tepe noktasını geçtikten sonra hızlanmaya başlar. Tekrar geriye hızı artar, gittikçe artar, gittikçe artar. Tepe noktasından önce hızın y bileşeni gittikçe azalır. Önce pozitifle başlıyor ve sıfıra düşüyor. Y bileşen sıfıra düşüyor. Daha sonra da negatife dönüyor, aşağıya dönüyor y bileşeni. Negatif yönde artıyor. X bileşeni zaten sabit demiştik. Değişen y bileşeni. Y bileşeni önce azalıyor, gittikçe azalıyor ve sıfıra düşüyor. Daha sonra da negatif yönde artıyor, hızlanıyor. Y ekseni üzerindeki nokta negatif yönde hızlanıyor.
Şimdi eğik atış problemlerinde bazen eğrilik yarıçapı da karşımıza çıkacak. Eğrilik yarıçapından da bahsedelim. Atış yapıldığı anda eğrilik yarıçapı hıza diktir ve maksimum değerdedir. Daha sonra herhangi bir konumda yine hıza diktir, herhangi bir değerdedir. Gittikçe azalır azalır ve en sonunda tepe noktasında minimum değerine ulaşır. Minimum değeri alır. Tepe noktasını geçtikten sonra tekrar artmaya başlar ve gittikçe artar. Daima hıza diktir. Şimdi eğrilik yarıçapının daima hıza dik olduğunu, yörüngenin teğetine dik olduğunu söyledik. Biliyorsunuz hız vektörü daima yörüngeye teğettir. Eğrilik yarıçapı da daima yörüngenin teğetine diktir. Hıza diktir. Karşılıklı kolları birbirine dik olan açıların eşit olduğunu da biliyoruz. Buradan hareketle şekle bakarsak hız vektörlerinin yatayla yaptığı, x ekseniyle yaptığı açıların ivme vektörlerinin eğrilik yarıçapıyla yaptığı açıya eşit olduğunu görürüz. Neymiş? Hız vektörü yatayla hangi açıyı yapıyorsa ivme vektörü de eğrilik yarıçapıyla aynı açıyı yapar. Özel hareketin de özel hali vardır. Dedik ya, eğik atış özel bir harekettir. Yatay atış da onun da özel hali. Yatay olarak ve sıfır hızıyla atış. Yatay atış, eğik atışın özel bir halidir. Aynı yöntemle çözülür. Hoşça kalın.